Herkese merhaba. Yeni bir Helium videosuyla daha karşınızdayım. Bu seferki videomuzun konusu SenseCAP uygulaması ile sıfırdan hotspot kurulumu. Bildiğiniz gibi hotspot üreticileri, Helium hotspot üreticileri kendi uygulamalarını yayınlamaya başladı. SenseCAP de bunlardan bir tanesi. Ve SenseCAP uygulamasından da artık Helium Hotspot uygulamasında olduğu gibi birçok şey yapılabiliyor. Birçok özellik. Bunlardan bir tanesi de yeni hotspot kurma. Peki hemen bilmeyenler konuyu şunu diyebilir. Yani neden SenseCap'in hotspot'uyla uygulama kuralım? Ne gerek var? Helium'un hotspot'u var zaten. O işimizi görüyor. Hatta benim de bu konuda bir videom var biliyorsunuz. Buradan Helium Hotspot kurulumu diye. Oradan da rahat rahat yapılıyor. Ee, konuyu bilmeyenler için hemen hatırlatalım. on bir Mart iki bin yirmi iki tarihli bir videom vardı biliyorsunuz. Hotspot üreticilerin uygulamaları diye. Orada bu konuyu detaylı konuştuk. Ama hemen özetleyeyim. Sadece özet geçeceğim. Detay için lütfen bu videoyu izleyin. Konuyu daha iyi anlamanız için. Ee, Helium dedi ki artık ben uygulamamda her üreticinin uygulamasına destek vermekle uğraşmayacağım. Mart sonuna kadar süre verdim. Tüm üreticiler kendi uygulamalarını çıkaracaklar. Ve e, kendi cihazlarının kurulumlarını uygulama üzerinden yapacaklar. Ben sadece cüzdan desteği vereceğim dedi. Bir tane de yeni bir e, Helium Wallet diye bir uygulama çıkartacağım ama ona daha var iki üç ay. O zamana kadar Helium uygulamasını cüzdan olarak aynı zamanda kendi orijinal çok eski bir e, cihazı var biliyorsunuz. İlk orijinal Helium Hotspot diye geçiyor. Ona destek olarak e, kullanmaya devam edeceğim. Diye açıklama yaptığı için, SenseCap'te uygulamasını çıkardığı için e, ben bir an evvel bu uygulamayla nasıl cihaz kurulur e, paylaşayım istedim. Çünkü son zamanlarda ülkemizde çok sayıda e, SenseCap satılmaya başladı. Aniden bu destek kesildiği anda birdenbire ya nasıl kuracaktık diye panik yapmayın diye önceden videosunu hazırlayayım, paylaşayım istedim. Şimdi kuruluma geçmeden evvel özellikle ilk defa cihaz SenseCap veya herhangi bir hotspot kuracaklar için hemen bir tekrar hatırlatma yapmak istiyorum. Bu çok önemli çünkü kurulumun ortasında bu konuya girerseniz muhtemelen panik olup ya sonra halledelim diyeceksiniz ama bulunduğunuz bölgedeki transmit scale'leri bozacaksınız. Dolayısıyla arkadaşlar sizden ricam on altı Ocak tarihli Hotspotty.net ile yeni lokasyon için Transmit Scale simülasyonu diye bir video var. Lütfen onu izleyin. Kanalda ayrıyetten Transmit Scale kavramını detaylı anlattığım bir video da var. Onu da fırsat bulursanız izleyin ama lütfen bu işleme başlamadan evvel oturun şu videoyu bir izleyin. En azından R E S on, R E S dokuz için, yani çok yakınızdaki küçük altıgenler için öyle yüz metre elli metre için ihmal etmeyin. E, o simülasyonu yapın.
Bu birinci e, hatırlatmam. İkinci hatırlatmam, hatta cihazınız geldiyse ve videoyu tam e, hemen kurarım o sırada diye fişe taktıysanız e, Ethernet kablosuyla modeminize bağlayın, çalıştırın ve bir saat bekleyin. Videonun tadını çıkarın. Hemen kuruluma başlamayın. Ki dediğim gibi e, şey sırasında tavsiye ettiğim simülasyon videosu gibi başka videolar da önereceğim. Bir saatte olmazsa onları izleyin. Ama ne olur hemen kurulum yapmayın. Neden? Çünkü SenseCAP ilk açıldığında yazılımını güncelliyor. Blockchain sync yapıyor, işlemler yapıyor. O işlemlerin ortasında siz kurulum yapmaya çalıştığınız zaman hata alıyorsunuz. Ve sonra hata da tam anlaşılmıyor neden olduğunu, panik oluyorsunuz. O yüzden yarım saat deniyor ama bir saat olsun. Dediğim gibi modeme Ethernet kablosuyla bakın. Wi-Fi çünkü ayarını yapmadığınız için e, yazılımını güncelleyemez. Bu şekilde Ethernet'le yapın. Ben öyle yaptım. Yapmazsanız e, Hotspot, Helium Hotspot uygulamasında hatırlayın şöyle bir hata mesajı çıkıyordu. İşte, there was an error constructing the hot, at hotspot transaction. Please try again. Bu tabi hotspot uygulamasında çıkan hata. SenseCap'te ben yaşamadım ama siz yaşarsanız e, videoya yorum olarak girin. Dolayısıyla hani en güzel yaşamamak için bir saat beklemek. Diğer bir uyarımda e, status helium nokta com kontrolü. Biliyorsunuz Helium sisteminde bir sorun olursa zaten Explorer'ın en altında, uygulamanın altında böyle pop-up çıkıyor. Hatta bazılarınız soruyor, abi bende bir sorun mu var diye. Hayır, onlar genel mesajlar. E, şuradan da göstereyim. Bakın şu anda canlı canlı açtım. Buradaki her şey operational, yeşil, yani son dakika. Bakın bunlar eski tarihler. Mesela bakın yedi Şubat'ta genel bir kesinti olmuş konsensus grupta, Proof of Coverage'da ama esas bizi ilgilendiren e, iki yer var arkadaşlar. Bir, onboarding service, yani ilk cihaz kurulurken burası kullanılıyor. Burası çok önemli. E, bir de tekrar güncelleyeyim şöyle, A P I olması lazım da o nedense buradan çıkmış. Normalde aslında A P I ile ilgili de olacaktı ama çok önemli değil. Şuraya bakarsınız zaten mesaj çıkıyor. Bakın şu anda bir şey yok. En geç on dört Mart'ta olmuş. Şu kelimeyi arayacaksınız. Güncel bir şey varsa, eğer sorunlarda İngilizce add hotspot kelimesi geçiyorsa, burada çıkıyor zaten mesaj tepede. Add hotspot, yani işte transaction şunlarda sorun var. Kelimelerden biri add hotspot'sa kurulum işlemini yapmayın. En şüpheye düşerseniz gruba yazın. Çünkü neden? Kurulum sırasında sıkıntı varsa, mesela işte transaction'lar geri kalıyor, blockchain geri kalıyor, işte A P I'de sorun var gibi mesajlar çıkarsa şey yapıyor. Ee, ha buraya almışlar, pardon, tamam şimdi değişmiş. User Apps altına almışlar. Bakın A P I kısmının burasının da şey olması lazım. Blockchain'in de şey olması lazım.
Söyleyin, yeşil olması lazım. Bakın, Helium Wallet App yakında gelecek. Onu da buraya koymaya başlamışlar. Şu anda test aşamasında bu daha. Ee, buralarında arkadaşlar blockchain ve A P I tarafının da özellikle yeşil olması önemli. Burada kırmızılık varsa, sarılık varsa, bir şey varsa kuruluma hiç başlamayın. Düzelsin, ondan sonra başlayın. Okey. Bu uyarıları da verdik. Şimdi gelelim e, SenseCap'ten evvel Helium App uygulamasına. Dediğim gibi e, Helium Wallet App çıkıncaya kadar daha ona var. Helium App'i cüzdan olarak kullanacağız. Bu ne demektir? E, SenseCap uygulamasına bir e, on iki kelimelik blockchain cüzdan şifremizi girmiyoruz. Onlara güvenmiyoruz. Zaten dolayısıyla tüm üreticiler de bunu sağlayacak diye biliniyor. Mesela SenseCap'in ilk çıktığında on iki kelimelik cüzdanı girmek gerekiyordu. Deep Link özelliği yoktu ama artık geldi. Dolayısıyla e, eskiden zaten cüzdanınız varsa sorun değil ama bu hatırlatmam özellikle ilk defa, yani ilk defa hayatında Hotspot SenseCap aldı, cüzdanı da yok onlar için. Dolayısıyla şu anda bu videoyu izliyorsanız, yani daha Helium Wallet App çıkmadıysa, yaz, yaz gibi izliyorsunuz ama iki bin yirmi ikinin yazında videonun açıklama kısmına bakın. Mutlaka orada Helium Wallet App ile ilgili link paylaşmışımdır. Helium Hotspot uygulamasını indireceksiniz şu anda. Açıklama kısmında Helium Hotspot'un da zaten linki var. Helium Wallet App de böyle bir şey olacak. Dediğim gibi şu an daha test aşamasında, bir iki ay teste kalır. Sadece içinde cüzdan özelliği olacak. Hani fikir sahibi olun diye ekran görüntülerini paylaşıyorum. Ama biz tekrar Helium Wallet App'e döne-, Helium App'e dönelim. Helium App'i ilk açtığımızda sıfırdan kurulum videosunun başındaki ekran görüntülerini aldım tekrar. Create an account diyoruz uygulamayı ilk açtığımızda. Zaten bir hesabımız varsa aşağıdaki Import Existing Account'u kullanıyoruz biliyorsunuz. Neyse, Generate my twelve words, yani on iki kelimelik şifreyi oluşturma işlemine başlıyoruz. Bu arada Helium Wallet App gelince yirmi dört kelimelik şifreye geçilecek. Ama şu anda on iki kelimelik olduğu için siz Helium App ile on iki kelimelik kelime üreteceksiniz, şifre üreteceksiniz. Sırayla size on iki tane kelimeyi sırayla gösterecek. Bunlara lütfen fiziksel olarak bir yere not alın. Asla kaybetmeyin. Telefonun üzerinde tutmayın. Telefonun uygulamasını silerseniz, telefonunuz çalınırsa, formatlanırsa, hesabınızdan çıkarsanız, şifreyi kaybederseniz, şifreyi kaybederseniz on iki kelimelik şifreyi bir daha ne hesabınıza ne cihazınıza hiçbir şeye ulaşamazsınız. Her şeyiniz gider. Bakın bunun, bununla ilgili iki üç tane video yaptım ayrı ayrı konularda, kurulumda. Hala e, Aa ben cüzdanımı kaybettim, şifreyi kaybettim, ne yapabilirim diye soru geliyor. Ne olur arkadaşlar ihmal etmeyin. Zaten bakın e, son kelimeye gelince I have written this down, yani İngilizce bunları not aldım e, kutucuğunu size onaylattırıyor. Sonradan itiraz etmeyin diye. Yani okey diye çıkarttırmıyor. Eğer not almadıysanız o aşamada kelimeleri tekrar göstermeniz için I forgot my words diyorsunuz. Tekrar şey yapıyor. E, çıkartıyor. Bir de ayrıyetten not aldığınızdan emin olmak için confirm your words diye böyle rastgele farklı sıralarda kelimeleri çıkarttırıyor karşınıza. Yani mecburen o zaman not alıyorsunuz ama sanırım insanlar not alıyor sonra kağıda atıyor. Atmayın, güvenli bir yere koyun. Varsa kasanıza koyun. Bu hatırlatmamı da tekrar yapıyorum. Yapmak zorundayım ama yani dediğim gibi bir kaybederseniz her şeyiniz gider. Sonra Helium App uygulaması bir tane de pin kod yapıyor telefonunuzda. Hani herhangi biri girip uygulamanızı açıp şifrenizi e, şey yapmasın diye. Çünkü uygulamanın içinden tekrar şifrenizi e, görebiliyorsunuz. Ama hep pin kodu soruyor. Girişte pin kodu soruyor. Bu yüzden pin kodu belirliyorsunuz. Bunu da unutmayın. E, iki defa tekrarlatıyor. Çok bildiğiniz, kullandığınız bir şifreyi yapın. Tamam, başkasının bilmediği. Bu da önemli. Şimdi e, Helium App kısmındaki bilmeniz gereken kısım orasıydı. Eskiden ne yapıyorduk? Buradan hotspot ekliyorduk. Ama artık burayı kullanmayacağız. Neden kullanmayacağız? Çünkü Add Hotspot dediğimiz zaman şu anda listedeki tüm hotspot üreticileri geliyor. Çok kısa bir süre içerisinde bunların hepsi kalkacak sırayla. Şimdi şey diyor Helium, mesela SenseCap'in uygulaması çıktı mı? Oradan kayıt edebiliyor musunuz? Listeden kaldıracağım diyor. Bu yüzden videoyu yayınlamakta acele ettim. Bir tane SenseCap cihazı bulunca. Dolayısıyla burayı kullanmayacağız. Biz sadece Helium Hotspot uygulamasını cüzdan için kullanacağız arkadaşlar. Şimdi gelelim yeni cihaz eklemek için SenseCap uygulamasına. SenseCap uygulamasını App Store'dan veya Google Play'den indiriyoruz. Linklerini hep açıklama kısmına koyacağım. Oradan da indirebilirsiniz. SenseCap uygulamasını açtığımız zaman bize SenseCap'in dashboard'a girişteki ekranı çıkıyor. Yani dashboard'a nasıl giriyorsunuz? Aynı şifreyle username ve password'la giriyorsunuz ama ilk defa yapıyorsunuz. Dashboard'u, dashboard'a da kayıt yapmadıysanız bakın Create Account'u kullanıyorsunuz arkadaşlar. Ben burada onun detayına girmedim. Dashboard'la ilgili videolarım da var ama çok kolay zaten. E-mail adresi veriyorsunuz. E-mail adresinize bir pin kodu geliyor. Onlar artık klasik işlemler ama username password'ünüzü girdiniz. Login diyerek devam ediyorsunuz.
Bu aşamada Helium Hotspot uygulamasının kurulu olması gerekiyor cihazınızda. Wallet'ınız var. Deep Link entegrasyonu yapıyor. Burası önemli çünkü dediğim gibi Hotspot'a kaydederken biraz sonra bu Deep Link e, entegrasyonun yapılmış olması gerekiyor. Login dedik. Deep Link Helium Wallet'a. Buradaki yeşil çıkan seçenekler, o yüzden üzerine işaretlemedim. Bakın, yeşil gördüğünüz yerler hep tıklamanız gereken yerler. Helium uygulamasına geçiyor. Yes, link my wallet diyorsunuz. Entegrasyon tamamlanıyor. Sonra tamamlandıktan sonra ben burada tabii benim cüzdanımda zaten tanımlı olduğu için her zaman olduğu gibi sağ üst köşede arkadaşlar yeni SenseCAP cihazı kaydı seçeneği çıkıyor. Ona tıklıyorsunuz. Ona tıkladıktan sonra sağ tarafta şu an için SenseCAP M bir'ler var ama ileride M iki'ler çıkacak. M iki Data Only'ler de var ama onlarla ilgilenmiyoruz. Şu andaki yani çoğunluk M bir olduğu için SenseCAP M bir seçeneğine tıklıyoruz. Sonra klasik Helium Hotspot uygulamasındaki genel bilgiler var. Yani kurarsanız kendi anteniyle tel, metal sinekliklerin önüne koymayın falan diye böyle genel şeyler var. Ya skip for now diyorsunuz ya da hepsine bakıp I have read the guide diyorsunuz. Sonra diagnostic, ya diyor temel bilgileri, özel bilgileriniz değil. Sistemle ilgili bilgileri ben şeyle paylaşacağım, benimle paylaşmayı kabul ediyorum diyorsunuz. I understand'e. Sonra cihazınızın powered up, yani enerji verildiğinden, takılı olduğundan emin olun diyor. Zaten takılı, dediğim gibi biz bir saattir zaten takılı bir şekilde bekletiyorduk. Eğer o an Ethernet'e bağlamıştınız, sonra esas yerine Wi-Fi ile yapacaksanız esas yerine alın, ondan sonra yapın. Ya tekrar tekrar kapatıp açma yapmayın derseniz. Neyse, cihazınız ayağa kalktı, hazır bekliyor. I am powered up diyorsunuz. Sonra sonraki ekrana geçmeden arkadaşlar SenseCap'in altın arkasındaki bir tane düğme var. Mavi ışığın yanında. Bu reset düğmesi değil, bu Bluetooth düğmesi. Ona beş saniye basılı tutup sonra bırakıyorsunuz. beş saniye basılı tuttuktan sonra mavi ışık yanıp sönmeye başlıyor. Bu pair, yani eşleştirme moduna geçtiğini gösteriyor. Dediğim gibi yanıp sönmediği sürece sonraki adıma geçmeyin. Yeterince basılı tutun, sonra bırakın. Zaten fark edeceksiniz. Ondan sonra bu ekranda Scan My Hotspot, yani tarıyor. Yanıp sönme modunda, yani Bluetooth pair modunda böyle bir cihaz çıkıyor. SenseCAP M bir diye. O an cihazın SenseCAP M bir olduğu için. Onun üzerine tıklıyorsunuz. Sonra karşınıza Wi-Fi mı Ethernet ile mi bağlı kullanmak istediğinize dair bir ekran çıkıyor. Eğer Ethernet kullanacaksanız alttaki Use Ethernet Instead seçeneğiyle devam ediyorsunuz. Yok, Wi-Fi kullanacaksınız. Eğer listedeki Wi-Fi seçenekleri sizin bağlamak istediğiniz değilse Scan Network deyip tekrar bir daha taratıyorsunuz. Ama oysa diyelim ki Wi-Fi.
Ee, buradan şifreye giriyorsunuz. Ama burada önemli bir nokta var. Helium Hotspot uygulamasında bu hataya çok denk geldi. O yüzden dokümantasyondan aldım. Eğer Wi-Fi ağında arkadaşlar Türkçe özel karakterler varsa Ş, Ç, yumuşak G, I, büyük I gibi e, bu hata oluyordu. Something went wrong, characteristic read failed diye okuma hatası. Bu Wi-Fi'nin isminde, ağında Türkçe özel karakterler olduğu zaman oluyormuş. O yüzden değiştirmeniz gerekiyor. İngilizce'deki harflerin olması lazım. A'dan Z'ye ve sıfırdan dokuza. O yüzden non-alphanumeric diye geçiyor onlar. Onlardan kullanmamaya çalışın. Yoksa böyle bir sorun yaşarsınız. Ama diyelim ki o sorununuz yok. Neyse, Wi-Fi'yi bağladınız ya da Ethernet'le kullanacağım dediniz. O durumda da lokasyon seçimi için izin, lokasyon izni, ask for permissions. Ona tıklıyorsunuz. Ben iPhone kullandığım için iPhone'un native şeyi çıkıyor. Allow while using app seçeneğini tıklıyorum. Bir kere demeyin. Her seferinde, yoksa izin almak zorunda kalırsınız. Google Play'de de benzer bir izin çıkıyor. İzin verdikten sonra sizin gerçek konumunuz mavi ikonla, bizim yerleştireceğimiz de beyaz çıkıyor. Ama burada işte arkadaşlar, yani bu şeyler SenseCAP bu konularda iyi olmasına rağmen nereden buluyorlarsa bu native, neden native haritayı kullanmıyorlar bilmiyorum. Normalde ücretsiz diye biliyorum. Gitmiş bunlar da böyle garip bir harita seçmişler. Arkadaşlar sokaklar isimleri çıkıyor. Sokak şeyi çıkmıyor. Binaların resimleri de çıkıyor ama yani binalar da gözüküyor ama maalesef sokakları çıkarmamışlar. Yani tam böyle anlayamıyorsunuz. Bu biraz problem oluyor. Tahminen. Çünkü ben hani tahminen yaptım. Allah'tan Transit Scale'e şey yapmadım. Şöyle biraz uğraştım. Ama böyle bir durum var. Bilginiz olsun. Öyle bir sıkıntılı bir şey. O yüzden bu aşamaya gelmeden evvel dediğim gibi Hotspotty.net'te iyicene bir simülasyon yapın. Sokağa bakın. Sokak isimlerinden yaklaşık koymak istediğiniz yeri bulmaya çalışın. Yerini belirledikten sonra set location diyoruz. Set location'ı dedikten sonra klasik antena setup seçeneği çıkıyor. Burada iki tane seçeneği koydum. Biri internal kullanacaksanız, yani internal kullanacağım ben standart anteniyle, çok sonra takacağım diyorsanız standart gelen seçeneği yapın. Çünkü cihazınız neyse o geliyor. Sadece yüksekliği girin. Şu anda yükseklik kullanılmıyor ama gene de girin. Hesap da şu, zeminden itibaren, deniz seviyesinden itibaren değil, bir katı yaklaşık evlerin üç metre kabul edin. Dördüncü kattaysanız mesela on iki girebilirsiniz. dört çarpı üç diyerekten.
Ama eğer özel anten kullanacaksanız custom antena seçiyorsunuz. P O C version on bir ile ilgili hazırlıkla ilgili bir video var. Hani bu anten kaybı düşünülerek nasıl anten kazancı girilir? Şu anda basit olması için şöyle diyorum. altı D B I'lik bir anteniniz varsa beş D B I girin. Yaklaşık kabaca. Sonra gerekirse güncellersiniz. Ya da ya abi hiç anlamadım ben derseniz anten kazancı neyse onu girin. Neyse, seçtikten sonra onu da next diyorsunuz. En son artık her şey hazır. Submit to Helium diyoruz. Submit, submit to Helium dedikten sonra arkadaşlar böyle bir Registering Hotspot seçeneği çıkıyor. Ama ondan sonra Helium ıı, Hotspot uygulamasına geçiş yapıyor normalde. Çünkü Wallet'ı o yapacak. Fakat ben ilk yaptığımda bu soldaki ekran takıldı kaldı. Hiç ilerlemedi. Helium Hotspot uygulamasına gittim. Bir hareket var mı baktım activity. Baktım yok. Uygulamayı arka plandan kaldırdım. İşlemi baştan yaptım. Bir sıkıntı olmadı. Onu söyleyeyim. Yani sizde de eğer böyle Registering Hotspot kalırsa soldaki gibi, eğer ortadaki Helium Hotspot uygulamasına geçip bu seçim, bu ekran çıkmıyorsa, Add Hotspot to Blockchain seçeneği çıkmıyorsa dediğim gibi işlemleri baştan yapmanız gerekir. Merak etmeyin, hiçbir şey yapmamış oluyor. Çünkü esas olay bu seçenek çıkıp I confirm'e bastıktan sonra oluyor. Buna bastıktan sonra da klasik diyor ki ya arkada işlemler devam ediyor. Buradan devam edebilirsiniz deyip go to wallet veya şey yapabiliyorsunuz. Şimdi buradaki önemli noktalardan biri şu. Onu söyleyeyim. Ee, işlemin gerçekten olup olmadığını anlamak için e, Helium Hotspot uygulamasındaki All Activity kısmında bu pending seçeneğini göreceksiniz arkadaşlar. Hotspot added to blockchain, State Hotspot diye pending. Bunu göreceksiniz. Normal şartlarda yarım saat içinde ama belki hani o an blockchain'de bir sıkıntı varsa biraz daha uzun, yaklaşık bir saat içinde bu pending gidecek, işlem tamamlanmış göreceksiniz. O anda bir dediğim gibi sorun varsa bu iş tamamlanmayabilir. O yüzden blockchain'de bir sorun varsa bu işlemi yapmayın dememin sebebi bu. Lakin, lakin ben bu işi ilk yaptığım zaman dediğim gibi bu ekranın sonuna geldim. Go to wallet dedim. Geldim baktım. Yok, hiç bir hareket yok. Birkaç defa denedim. Tekrar denedim. Baştan yaptım. Yok, olmuyor yani. dört beş defa denedim. Dedim ne oldu acaba? Yani bir saatte beklemiştim. Merak ettim. Cihazımı gittim. Arkadaşlar dashboard'a ekledim. Biliyorsunuz manuel ekleme özelliği var. Cihazın I D'lerini, arkasındaki bilgileri. Bununla ilgili video da var biliyorsunuz. Ee, kanalda on dört Ocak tarihli.
SenseCAP Dashboard'a cihaz ekleme. Değiştirdiler biliyorsunuz. Bind key falan var. Lokal konsola giriş de var. Bu videoda hepsi anlatılıyor. Buradaki yöntemle girdim. Bir baktım. Ya cihaz harbiden owner boş. Ama blockchain sync'te syncing modunda. Yani ismi gelmiş. Her şey var ama bir gariplik var. Sonra lokal konsoldan bir restart ettim. Restart ettiğim anda hop, burası düzeldi. Normal olması gerektiği gibi oldu blockchain ama hala owner kısımları boş. Ama blockchain kısmı düzeldi. Diğer veriler geldi. Firmware güncel geldi. Bakın hiçbir şey yoktu. Ha, tamam dedim. Şimdi olur. Sonra bu işlemi yaptım. Tekrar tekrar baştan her şeyi. Go to wallet dedim. Tak, bu gördüğünüz ekran görüntüsü oldu. Dolayısıyla siz de eğer burada all, all activity kısmında Go to wallet dedikten sonra kısa bir süre sonra işte bir beş on dakika içerisinde hiçbir şey görmüyorsanız o zaman ister bir hotspot'u restart edin, isterseniz de benim yaptığım gibi dashboard'a ekleyin. Böyle bir anormallik var mı? Bu ekranı gibi böyle bir ekran görüyor musunuz diye kontrol edin. Size kalmış ama ben iyi ki yaşadım bu sorunları, sizle paylaşabiliyorum. Şimdi hazır SenseCap uygulamasından ayrıyetten bir daha tekrar her özelliği için e, video çekmemek adına güncelleme kısmını da bir paylaşayım istiyorum. Çünkü dedim ya hani haritayı, şeyi, anteni, lokasyonu sonradan güncelleyebiliyorsunuz. Detay ekranında yani bir ana menüye gelen hotspot'un detayına tıkladığınız zaman sağ üst köşede çark çıkıyor. Çarka tıkladığınız zaman bakın Update Location seçeneği ve Pair seçeneği çıkıyor. Transfer özellikleri falan daha gelecek. Onu daha yapmamışlar. Yani bu videoyu çektiğim sırada bu özellikler yoktu ama SenseCap, SenseCap ekibi şu anda Helium Hotspot'ta olan tüm özellikleri buraya koyacak. Update Location'la anten bilgilerini ve lokasyonu güncelleyebiliyorsunuz. Pair'la da Diagnostic Report veya Wi-Fi ayarını değiştirme ekranı çıkabiliyor. Bakın Pair yaptım. Harbiden de denedim sizin için. Klasik Helium Hotspot uygulamasındaki gibi Wi-Fi Network ağı şifresi değiştirme ve Diagnostic ekranı çıktı. Diagnostic'e tıkladığım zaman da gördüğünüz gibi şey benzer ekran. Yani hiçbir farkı yok. Acil durumlarda yani dashboard'a bilgi gelmediği zaman, lokal konsolu açamadığınız zaman bu ekrana her zaman ihtiyacınız olacak. Yani ben hala söylüyorum, bazı arkadaşlar ısrarla bana sorun var abi, hiçbir şekilde cihaza erişemiyorum, dashboard çalışmıyor, işte lokal diyorum. Diagnostic Report'a baktınız mı diyorum, bakmadım diyorlar. Bakın arkadaşlar, yani o yüzden <laughs> ya bu onun için. Çünkü bu cihazda direkt Bluetooth üzerinden konuşuyor. Yani internet sorunu varsa tek e, ilacınız Diagnostic Report. Hazır sıfırdan ilk defa kurulan, kurulacak sabırsız arkadaşlara. Arkadaşlar cihaz yeni kurulduğu için hemen mucizevi bir şekilde dashboard'da her şeyin böyle yemyeşil olmasını beklemeyin.
Light hotspotlar gelince, yani light hotspot yazılımları gelince bu dertlerimiz kalkacak ama yeni kurulduğu için işte Relay unknown olacak. İşte peer-to-peer health unknown olacak. Yani bazı şeyler unknown olacak. Panik yapmayın. Activity varsa zaten activity de hemen olmaz. bir iki saat geçer. Ama full sync ise, diğerleri online ise falan panik yapmayın. Tamam mı? Yani onu da baştan söyleyeyim. İşte peer ping yaptım. Helium Hiker'dan veya dashboard'dan böyle bir şey geldi. Evet. Çünkü daha peer-to-peer network sizin cihazınızdan haberi yok. Sisteme girdiğinin, onun güncellenmesi bazen bir hafta sürüyor bunların. Relay'in gitmesi. Tabii Relay'e gitmesi için de e, statik I P ve port yönlendirme yapmanız lazım. Kanalda da onunla ilgili videom var. Çok hani popüler video. beş Kasım tarihli. Onun da e, linkini açıklama kısmına koyacağım. Statik I P almanız, port ayarları yapmanız gerekecek. Ama hepsinden önemlisi arkadaşlar, sabırlı olun. E, bekleyin. Biraz bekleyin, zaman tanıyın. Gene de bir şeylerin anormal olduğunu hissederseniz videoya yorum girebilirsiniz. Oradaki gireceğiniz yorumdaki benimle paylaşacağınız bilgilere göre ben sizi yönlendiririm. Telegram grubumuz var biliyorsunuz. Bayağı kalabalık. Mutlaka artık birileri oraya yazın. Gene de cevap alamadınız, bana ulaşmaya çalışın. Ben yardımcı olurum ama artık zaten bu iş iyicene kolaylaştı. Dediğim gibi tüm bilgileri de hemen hemen paylaştım. Ama tekrar hatırlatıyorum. İlk hemen cihazınızı kurduğunuz gibi, fişe taktığınız gibi hemen kurulum başlatmayın. Bir, bir saat çalışsın. Dashboard'a manuel eklemeyi de biliyorsanız, yapabilirseniz oradan da son durumuna bakın hatta. Her şeyin firmware'in güncellendiğinden, sync olduğundan. Ama benim yaşadığım gibi sorun yaşarsanız da bir cihazı restart edin. Ona rağmen sorun yaşarsanız da bana uğraşın. Bir videonun daha sonuna geldik. Beni izlediğiniz ve dinlediğiniz için teşekkür ederim. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın.